Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün uzun zamandır yapmadığımız bir etkinliği yapıyoruz arkadaşlar. Elif Sinem, YouTube'da yapmadığımız etkinliğin adı neydi?
Bowling. Gamze Kart'ta da yapmıştık. Beni kaçırmıştı. Onda oynamıştık. Bu sefer de kendi kanalımızda yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bowling kapışmasıyla karşınızdayız.
Dayı, hadi gidelim.
Elif Sinem ve ben, sen tek. Anlaştık mı?
Olur. Sonunda ödül ne? Zehra, Elif.
Elif Sinem, ödül ne olsun?
10 gün boyunca para harcayacağız. 1 milyon, 10 milyon. İstediğimiz kadar.
Ne diyorsun Elif sen?
Dur, istediğimiz kadar şey alacağız ama 10 gün boyunca hiçbir şey almayacağız sen.
Arkadaşlar bunlar 10 gün boyunca en aşağı 100 bin lira harcarlar. Demek ki bunu kazanırsam 100 bin cepte. Çok güzel, hadi gidelim.
Peki biz kazanırsak?
100 bin değil, 10 milyon.
Ya var ya, siz kazanırsanız ben battım zaten.
Ne?
İflas.
Ya Elif Sinem ya.
İflas.
Hadi koşalım bowling.
Şimdi ne yapıyoruz? Bowling'e gidiyoruz. Kapışma başlasın. Hadi Murat gel. Evet, ben Elif Sinem'le takım arkadaşıyım.
Anne sen kamerayı tut, ben atayım, olur mu?
Sonra da sen tut, ben atacağım, tamam mı?
Evet ama kesinlikle ben yeneceğim.
İlk atış Elif Sinem'de.
Ben.
Bence ilk baban atsa Elif Sinem, ne diyorsun? İlk kimdeymiş arkadaşlar?
Hayır ben de.
İlk Elif Sinem'deymiş. Evet.
Zehra bu çok güzel.
Karpuz seçiyor Murat abimiz, karpuz seçiyor.
Gitmiş bu, gitmiş.
Bak burada kiloları yazıyor. Hangisi hafif ağır oradan bilebilirsin. Elif hazır mısın?
Değilim.
Başlıyoruz. Bir. Ne yaptın?
Ne yaptın sen?
Elif hadi. Eyvah. Ya olur mu bu ya? Bir tanecik.
Benim bak.
Çok komik,
Bir tanecik
Yok.
komik.
düşürdü ya. Bak seninle dalga geçiyor. Bak görüyor musun? Bak gördün mü bak. Bir tanecik diye seninle dalga geçiyor. Şimdi kimde sıra?
Hala bende.
Evet.
Şimdi bende sıra.
Arkadaşlar Zehra'da sıra ama kesinlikle kazanamayacak Elif. İşin ucunda para var, ben kazanırım.
Ben.
Evet.
Zehra, düzgün at tamam mı? Hepsini devirebilirsin hadi. Hadi başarılar diliyorum.
Atıyorum Elif Sinem.
Hadi.
Hadi.
Elif Sinem bir top devirdi arkadaşlar. Benim hepsini devirmem lazım.
Arkadaşlar şimdi atışa bakın, atışa. <laughs> Çok komik. Çok komik.
İşte bu.
Aa işte.
Elif Sinem başardı.
Ver Elif.
Evet, sıra Murat'ta arkadaşlar. Hadi bakalım Murat abiniz.
Anne seninle dalga geçmedi.
Elif bak kaç attım ben kaç? 6 tane devirmişim arkadaşlar. Şimdi Murat abiniz de karpuz seçer gibi top seçiyor. Hadi bakalım. Murat dikkat et ha, topla birlikte sahaya düşme. Hadi Elif ne yaptın? Hadi bakalım.
Evet şimdi iyi bakın, seyredin.
Elif parmağın takılırsa beraber gidersin.
Seyredin bak, bir. Bak şimdi nasıl atılacağını seyredin bak.
Hadi bir.
Ayak sağda.
Evet usta konuşuyor. İki. Murat dikkat et.
Ya hep bunun yüzünden.
Murat hiç deviremedin.
Ama hile hile var arkadaşlar, bakın.
Hiç deviremedin hiç.
Hile var, hile hile.
Hiç deviremedi.
Hile.
Elif Sinem sıfır. Bak sen sıfır yaptı arkadaşlar.
Hile. Çekil.
Şimdi ikinci el hadi.
Çekil Elif.
Elif çekil oradan.
Elif çekil, hile yapma.
Kaygan ne işi burada?
Zemini kontrol ediyor.
Elif çekil, hile yapma.
Hadi Murat hadi. Hepsini devirirsen kazanırsın hadi.
Yes!
Hop!
Ya iki tane devirdim ben de.
Arkadaşlar iki tane devirdi, iki tane. Şu an biz öndeyiz. Hadi sıra Elif Sinem'de. Hadi Elif Sinem, göreyim anneciğim seni, hadi. Hadi Elif. Elif nereye gidiyorsun? Elif. <laughs> Ama Elif ne yaptın? Aşkım sen ne yaptın ya?
Bir tane daha attım.
Sıra bende, sıra bende. Sen hile yaptın.
Çok komik, çok komiksiniz.
Neyse dur, sıra bende, ver anneciğim. Bak hile yapma sakın, dikkat et. Elif Sinem ver anneciğim. Sen mi atacaksın? Hadi at. Bir. İki, ben sana göstereyim mi Elif'ciğim?
Yok.
Hizala kendini. Elif yere düştü. Top da kenara düştü. Maalesef bu el hiç puan alamadık arkadaşlar. Elif Sinem gitti anneciğim.
Düştüm.
Sen düştün. Sıra Murat abinizde. Hadi bakalım.
Şimdi başlıyorum Elif, çekil.
Şimdi Murat abinizde ve yine yeşil topu seçti.
Elif, Elif bak, Elif arkada Elif yetiyor.
Ya Murat 8 kiloluk topu seçiyorsun. Ne oldu? Sen nereye gidiyorsun Murat? Kenara düştü.
Ben
Tekrar yine Murat'ta. Elif Sinem yine babanda.
Elif dur. Elif.
Anneciğim yine <laughs> top aldı kaçıyor. Başka top da var anneciğim.
Elif dur, Elif dur.
Elif at çabuk.
Elif hayır.
At Elif.
Elif, Elif hayır.
İşte bu. Harikasın, çok iyisin. Yaptı arkadaşlar. Elif.
Geri geliyor.
Kaç puan? Murat 10 tane devirmişsin. Harikasın, çak beşlik.
Kaç oldum ben? 10.
Baban nasıl hamle yaptı gördün mü?
10'a 7. Kapak olsun, kapak, kapak.
Sıra bende Elif Sinem.
Sen
İlk atış Elif'te, sonra bende.
Dur bekle, bekle. Elif bekle, abini düşürme sonra.
Top orada kaldı. Elif abinin kafasını atma sakın ha.
Dur. Dur, dur, dur.
Dikkat et anneciğim. Şimdi Elif Sinem de ama nasıl atacağına karar veremiyor. Nereye gidiyorsun Elif?
Elif gel, Elif düşersin.
Dur. Elif dikkat et. Şimdi bir Elif Sinem atış sergileyecek ama hangisine karar veremedi. Hadi anneciğim. Hadi göreyim seni. Elif ne yapıyorsun?
Dur bekle.
Bakın şimdi ne yapıyor. Aa, bu neydi şimdi? Gidiyor. Gidiyor.
Vallahi gidiyor.
Gidiyor, kenara gidiyor.
Hayır.
Eyvah. Yine atamadım. Sıra bende.
Arkadaşlar şu anda skor 7-10. Ben yeniyorum bunları.
Arkadaşlar sıra bende bak.
Oo, timsah.
Bak timsah dalga geçiyor Elif Sinem bizimle.
Evet.
Sıra bende arkadaşlar. Bir de ben atayım. Şimdi sizinle birlikte kamerayla birlikte atacağım. Geliyor. Geliyor. 1, 2. Kaç tane? 3 tane devirdim. 3 tane. Sıra babanda.
Çekil Elif.
Sıra babanda.
Elif çekil.
Hem kamerayla attım hem başardım. Senin gibi sıfır yapmadım.
Elif çekil. Gel şu çekilsin.
Elif çekil annem.
Elif bana gelin Elif.
Arkadaşlar babamız engel oluyor. Elif hayır, önceden atma.
Elif. Olmaz Elif. Olmaz.
Hile yok değil mi? Hile yok.
Hile yapar bunu demem yoksa.
Hadi Murat sıra sende. At çabuk Murat.
Hayır işte bu. İşte bu. Oley.
Elif 3 tane kaldı. Onu devirmesi de çok kolay.
Bomba bomba.
Baban önde.
Elif dur da bende sıra.
Bizde bak bizde vallahi bizde.
Yok bende.
Arkadaşlar labutlar yenilenirken Elif Sinem ne yapıyor bakın. Elif ne yapıyorsun anneciğim?
Kamera bende kamera. 7 17 7 17 7 17.
Şuna bak, puanlamaya bakar mısınız? 3, 10, 17, 7, 7, 7.
Evet. Bunları yeniyorum.
Elif Sinem tek başına bizi yeniyor, farkında mısın?
1 10 gün. 10 gün boyunca 1 lira harcamayacağız, 1 lira.
Hadi Elif sıra sende. Evet arkadaşlar Elif Sinem ortalı anneciğim, artık iş ciddiyete bindi hadi.
Hadi.
1, 2, ayağını sağlam alıyor ama paten ayakkabıyla ne kadar alır bilemiyorum. Hadi Elif artık biraz kenara geç. Biraz daha 2, atamıyor. 3, bizi kazanamayacağız bu gidişle. Elif yine kenara gitti. Arkadaşlar 0 puan, hiçbirini deviremedi. Şu kamerayı bırakıp ben atacağım, dur.
Evet aldım. İnşallah Zehra yengeniz hiç deviremez. Bunu ben kazanmam lazım. Elif. Hadi bak, evet duruşa bak, duruşa ya. <laughs> Ne atıyorsun, karpuz mu atıyorsun? <laughs> Sanki Zehra yengen karpuz atıyor başta. Karpuz gibi tuttu topu. Atmaya çalışıyor. Dur Elif atma, dur Elif, Elif, Elif arkanda dur, bekle. Elif atma hadi. 3. Allah. Allah. Abo var ya. Elif dur, Elif dur. Elif. Hayır o bozuluyor, bozuluyor, geç.
4 labutumuz kaldı, 4.
Al Zehra, al al al. Bende sıra, al bende.
Aa, onlar da devrildi.
Bende sıra.
Elif Sinem onlar da devrildi.
Skor kaç? Skor kaç?
Onlar da devrildi, gördün mü anneciğim?
13, 17, 13, 17.
13 17. Geliyor bak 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 şuna.
Geçmemiz lazım.
Bak şimdi bak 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 bak.
Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Ortadan atıyorsun.
İşte bu, işte bu.
Aşk olsun, ben buradan attım, 3 tane labut kaldı.
Tarihi rekor kırıyorum şu anda.
Hile yapıyor.
Ver bana, ver. Kral yazmış, kral kral. Ben kral.
Ya Murat kral oldu ya.
Haksızlık yapıyor. Haksızlık yapıyor.
Murat kral oldu ya.
Haksızlık yapıyor. Bıraksana. Aa, haksızlık yapıyor.
Arkadaşlar topu paylaşamıyorlar.
Haksızlık yapıyor.
Sıra kimde?
Sıra bende daha.
Murat'ta.
Sıra bende, bıraksın şu.
Elif ver.
Elif dur.
Ya versene topu.
Elif.
Murat başka top al. Murat daha bir sürü top var. Elif Sinem tam atacağı zaman <laughs> eyvah. Kenara gitti, düşecek.
O
Elif ya başaramadım. Babana engel oldun ama olmadı.
25.
Şimdi sıra bizde. İkişer ikişer gidiyor. İkişer ikişer gidiyor Elif. Hadi anneciğim konsantre ol lütfen. Lütfen konsantre ol. Mor olanı da alabilirsin. Dikkat et, ayağına düşer.
Karpuzu atma yine karpuzu.
Ayağına düşer, dikkat et. Bakın şimdi arkadaşlar yeni bir taktik. Yok, geçmek yasak. 1, 2. Elif annem.
Bir tanesini yerine atayım mı?
Hadi Elif bir tane daha. Bir tane.
Elif bir tane atayım, Elif hayır.
İki olmaz, iki olmaz, ikisini almaz.
Bir tane bir sinyal atayım.
Eyvah ayağına düşüyordu.
Sinyal atayım, çekil.
Şuna bak, bir tane bile deviremedik.
Arkadaşlar Elif'in yerine atıyorum şimdi, seyredin. Çok güzel atacağım.
Hadi. Hadi at. 1, 2.
Aa.
O da benim yerime bak gördün mü?
Ya babaya bak babaya.
Hemşire. Bak bak bak.
Kızı için full attı bakın arkadaşlar.
King yaptım king.
Gördünüz mü?
King king king.
Bu kız aşkı, kızına olan aşkı bu, baba aşkı işte.
Evet gel ha çekil. Çekil.
Bakın fullledik arkadaşlar.
Ya bir tane king yaptım çekil. Elif hayır benim yerime atamaz.
Sıra kimde? Sıra Murat'ta. Murat ben de senin için atabilir miyim?
Elif.
Ben de senin için atayım.
İyi hadi. Aa Elif atıyor benim.
Elif atıyor senin yerine. Hadi anneciğim at güzelce. Murat bu sefer güzel gidiyor gibi. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa diyor. Bir tane devirdi. Bir tane devirdi.
Anne bizde hala 13 ama King oldu.
Dur baban için ben atacağım. Evet Elif o 4 labutu devir ona göre at anneciğim. 1, 2. Vallahi doğru gidiyor.
Biraz yana biraz.
Ay Elif her zaman atman gerekeni yanlış attım bu sefer.
35 yaptım.
35 puan yaptık. Oo, harika.
Ya ben Elif dur. Elif. Elif.
Elif, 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 Elif.
Ya bir dur. Sıra bende ama.
Babamız mızıkçılık yapmaya tahammül edemiyor ama kendisi çok mızıkçılık yapıyor.
20.
Hadi. Ya bir kere de fullesene kendininkini. Elif baban atamadı.
Kaç oldu bak şimdi bak kaç oldu bak.
4 labut kaldı. 4. 4 labut kaldı. Onu da devirirsen kazanacaksın. Hadi. Bak orada. Hadi. 1, 2. Aa, bu bir yetenek. O boşluktan geçirdin. Çak beşlik.
Evet. Değil mi? Kaça kaç oldu?
2 labutun. Şu an sen hala öndesin.
38 37.
Bizi geçiyor.
Evet aynen gidiyoruz.
Hadi Elif Sinem atman lazım anneciğim lütfen hadi.
1.
Elif, Elif, Elif çekme saçlarını. Ya dursana. Mızıkçılık yapma. Hadi. 1, 2. Elif, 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 Elif. Elif.
Peki şimdi hazırlık yapıyorum.
Atamadı. Atamadı.
Küre. Elif dur Elif. Elif.
Elif sıra sıra.
Elif.
Bak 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 ne oluyor.
Elif.
Bakın arkadaşlar.
Elif.
Bakın gördünüz mü? Elif Sinem atma diyor baban.
Hayır.
Zehra olmaz Zehra.
Hile yapıyorsun. Hile.
Ben giderim.
Baban senin için full attı ama.
Elif çekil.
Dümdüz.
Murat dümdüz gidiyor.
Ya ben oynamıyorum o zaman ya.
Murat dümdüz gidiyor. Kenara gitti.
Ben bir küreye bakıyorum, şimdi küreye bakıyorum. Nasıl değildir bakıyorum bir.
Hadi bakalım Elif Sinem baban atıyor. Babanın ikinci atışı bakalım fullleyecek mi? Bir tane kaldı. Ama bizimkinde full atmıştı. Ay ben sıkıldım hadi artık gidelim mi?
Aa. Yok atmam.
Bizim için de.
Ben sıkıldım.
Atmam annen atsın annen atsın bir.
Hayır hadi. Yaşar atıyor şu an. Yaşar geliyor.
Yaşar kim kızım?
<laughs>
Yaşar geliyor. Topu eline aldı. Fırlattı gitti.
Elif Sinem için boş atış.
Elif hadi dolu atış sen de bekle. Şimdi 1, 2. Ben atsaydım keşke. Hadi Elif ya lütfen ama ya. Kızım bu ne? Çıldıracağım.
Sen yap.
Ben yapacağım. Bırak artık sen.
Peki.
Bırak lütfen. Murat da sıra.
Sıra bende, bak şimdi bak. Bak nasıl atacağım seyredin. Bak seyredin. Karpuz gibi atacağım böyle. Atacağım gol. Basket.
Hadi hadi basketi falan bırak. Ayağınla vurma da futbol topu diye ayağın kırılır vallahi hadi. Şimdi lobutlar yenileniyor ve son iki atışımız kaldı.
Özel. Elif şu arandan çekilsin şu. Arandan çek.
Murat olmadı ya, oraya kadar gitsene.
Ya şu arkamdan geliyor. Dur Elif, sıra bende Elif. Elif. Ya var ya.
Sıra bende, ayağına düşer.
Elif ben.
Elif Sinem sıra bende. Basket oynar gibi. Kim atacak? Hadi Murat at artık. Murat at artık. Durdur onu, durdur. Durdur onu.
Gitti. Hep bunun yüzünden ya.
Eyvah Elif Sinem niye babana suikast uyguluyorsun? Evet sıra.
Aha 46 35.
Sıra kimde? Sıra bizde.
Evet. Zehra'nın atışına bakalım. Surat ifadesine bakalım. Nasıl atıyor? Buraya bakar mısınız? Evet. Murat yapma. Hadi.
Bu atış.
Bu atış benim için mi?
Haydi izleyici arkadaşlar.
Hadi izleyici arkadaşlarım at. Evet hadi.
2.
<laughs> Lan falso oldu. Falso yaptı lan topa.
Bu atış ailem için. Bu atış.
Bu atış ailesi için.
Bu atış bizim için. Bu atış. Bu atış bizim.
Arkadaşlar birbirlerine giriştiler. Arkadaşlar birbirlerine dövüşmeye başladılar bunlar. Takım dağıldı şu anda.
Şuna baksana, emoji gibi duruyor mu?
Evet.
1.
Hadi Zehra.
Başarırsın. Başaramadım. Bütün sevmiyorsun.
Al Zehra. Şimdi sıra bende. Elif dur.
Vedalaşalım mı? Bitti artık, bitti artık.
Dur dur bende sıra. Sıra bende dur. Elif dur.
Artık bitti.
Dur dur.
Elif çabuk.
Elif dur. Elif dur.
Onlar tartışırken ben mi atsam acaba? Wow. Elif yanlış gitti.
Ya bak oğlum vuruyor vuruyor olmuyor işte.
Murat sana kötü bir haberim var. Elif'in attığı topu...
Ya resmen faul yedim ya. Resmen faul yedim hep senin yüzünden Elif Sinem.
Evet top boşa gitti.
Arkadaşlar hileci Elif Sinem yazalım lütfen yorumlara. Hileci Elif Sinem.
Hadi senin sıra.
Kim kazandı? 40'a 54 ile 10 gün boyunca para harcamayacağız.
Evet atamayacağım abi.
Hadi sen.
Elif Sinem değil. Elif Sinem değil.
Ama biz para harcamak zorundayız.
Bu atışlar sizi bekliyor.
Hadi al.
Son atışlar. Hayır Elif Sinem değil. Ben sevmiyorum. Hayır ben değil.
Son atış değil, daha var mı?
Son atış evet hadi. Hadi.
Ama sen para harcamak zorundasın.
Yok atamayacağım. Ha bekle bekle.
Okul açılıyor.
Atış atış atış. Boş boş boş.
İyi hadi bakalım. At Elif. 1, 2. Gidiyor, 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 gidiyor. Kenara gitti.
Elif Sinem baban sıfır da atsa kazandı.
Evet. Dur Elif. Biraz Zehra.
Hadi. O da boşa gitti. Ama kazandı. Arkadaşlar Murat abiniz kazandı bowling maçını. Bakın. 40'a 57. Finish. Tebrik et. Elif babanı tebrik et.
10 gün boyunca 1 lira daha harcamam.
Hayır.
Elif. Dur annem dur bayılma ya. Şurada bir tatlı yiyelim hadi.
Ne tatlısı? 1 lira bile harcamayacağım. Yapacak bir şey yok.
Elif ya kazandı ya. Okul alışverişini kim yapacak?
Bilmiyorum. O bir ay, ben işte 10 gün öyle gidip gelecek okula.
Elif duydun mu alışveriş yasak dedi.
Arkadaşlar Elif Sinem biraz yardım gönderin 10 gün boyunca.
Alışveriş yapmak yasak. Eyvah kazandı.
Hadi gidelim.
Kanalımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Baba cüzdanım bende.